Ben hayatımda hiç anne dediğimi hatırlamıyorum, biliyor musun?
Anneni hiç görmedin mi?
Yani bir kadın var anılarımda ama...
Hiç bulmayı düşündün mü?
Küçükken çocuğunun yanında olmayan bir kadına benim de hayatımda yer yok maalesef.
Senin aramızda bir bağ var. Baban olmasam bile elim her zaman üzerinde olacak. Ben neden elin oğluna oğlum diyorum anne? Çevirdiğiniz bu oyun yüzünden kaç kişinin canını yaktınız siz?
Bu da bizim garip. Onun odasına sen girmeyeceksin.
Niye ki? Bak şöyle alıyorsun, bütün uçlarını şöyle yukarıya getirip bastırıyorsun. Bak şöyle yapacaksın.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.